Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 4000 oldu. Bakın arkadaşlar, 4007 umarım. Arkadaşlar, bir el atıp çıkacağım. Niye biliyor musunuz? Bum bum bum. Bum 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 haberler geldi. Yeni haberler. Arkadaşlar, dün akşam 15.000'lik hesabı birine sattım. İlk haberlerden çıkmış arkadaşlar. Hesabı alıp adam çıktı. Hesabımı geri alabildim tabii. İyi öyle dava açacağım falan dedim çocuğa. Verdi arkadaşlar, çünkü arkadaşlar hesabı verdim, bak ben dava açmam. Verdiğim hesabı geri almam ben. Adam hesabı aldı, abonelikten çıkıp kaçtı. Ben dedim arkadaşım niye kaçıyorsun? Hesabı alıp niye kaçtın dedim. Adam dedi ki bana sana ben dedim bak dava açarım şimdi, tam tam hesap vereceğim dedim. Ben hesabı dün akşam ondan sapasağlam tertemiz aldım. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar, biraz öksürüyorum ama. Devam ediyoruz. Ya öleceğim ya. Kesin öleceğim bak. Tek bir vuruş şey var. Ya Carlo'lar mı? Carlo'lar mı? Hayır. Arkadaşlar ya. Karakterlerimi göstereceğim, sonra videoyu kapatırım belki arkadaşlar. Kapatırım ya. Biraz boğazım ağrıyor. Savaşçılara bakalım. 21 savaşçı: Spike, Barley, Colt, Jessie, Shelly, Poco, Bull, Dynamike, Nita, Jackie, Brock, Lola, Primo, Rosa, Bo, Penny, Piper, Rico, Grom, Tick, Daryl. Bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Bizim video kapatış şeklimiz neydi? Görüşürüz de sizden gelsin.